Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Hani kimilerini soruyorsunuz ya, dede nasıl olup da bu kadar umutlu olabiliyorsun? Nasıl olup da bu kadar karanlık bir ülkede bizlere enseyi karartmayın diyorsun? Nasıl oluyor da tahammüllü olun diyorsun? Hepiniz değil, çok az kişi de olsa aranızda bana böyle söylüyorsunuz. Ha bu arada unuttum mu söylemeye? Farkında mısınız bilmiyorum. Dijital ailemiz 300 bin kişiyi geçti. 300 bin kişiyi, 300 bin kişiyi geçtik. Çok güzel bir başarı sayenizde. Ben başarmadım. Ya siz olmasanız 300 bin kişiyi ben nereden bulacağım, toplayacağım? Siz olduğunuz için 300 bin kişilik bir aile olduk. Yoksa ben tek başıma çocuklarımla beraber hayatı sürdüren bir insanım. Ama sizlerle birlikte çok güçlendik. Evet, çok güçlendik. Bakınız, Türkiye 3 sene önceki Türkiye değil. Türkiye siyaseti de 3 sene önceki Türkiye değil, siyaseti değil. Çok daha güzel olacak. Neden umutlu olduğuma gelince, bilmem hiç denediniz mi? Denemediyseniz lütfen bir deneyin. Karanlık bir odaya girin. İçeriye hiç ışık sızmasın, her taraf kapalı. Sonra küçücük bir iğne ucu kadar bir ışık belirsin içeride. O karanlık odada o küçücük ışığı, iğne ucu kadar ışığı, aydınlığı fark edersiniz. Ama aydınlık bir oda, pırıl pırıl bir odaya istediğiniz kadar karanlık yüklemeye çalışın. Mümkün değil. Çünkü aydınlık karanlığı iter. Göstermez aydınlık karanlığı. Onun için güneş çıktığında diğer yıldızlar kaybolurlar. Gökyüzündeki yıldızlar yok mu olurlar? Hayır. Güneş çıktığı, aydınlandığı için ortalık, ışıkları daha az olan yıldızlar ve hatta ay görünmez olurlar. Ya canlarım, bu karanlık ülkede öyle bir iğne ucu değil, çok daha büyük devasa ışıkları fark ettiğim için bu kadar umutluyum. O ışıkları gördüğüm için sizlere ensenizi karartmayın diyorum. Merak etmeyin. Aydınlıklar karanlığı kovar. O küçücük iğne ucu kadar bir aydınlık bile nasıl odada karanlığı kovuyor ise, ülkelerde de aydın insanlar gelecekler, aydın seçmenler ortaya çıkacaklar, sandık başına gidecekler ve ülkemizi muasır medeniyetler seviyesine taşıyacak, ideolojileri ne olursa olsun, sağcı olsun, solcu olsun, dinli olsun, dinsiz olsun, yeter ki Akıllı, uslu, devletimizin, ülkemizin, halkımızın geleceğini düşünen, bencil hesapları olmayan seçmenlerimiz olsun. Ve var bunlar. Göreceksiniz. Daha önce bunlar sandığa gitmiyorlardı. Şimdi işte o seçmenler sandığa gidecekler. Ve sandığa gittikleri andan itibaren olağanüstü bir demokrasi zaferi hep birlikte yaşayacağız. Canlarım, padişahın birine Hindistan'dan hediye bir kumaş gelmiş. Ama bir beğenmiş kumaşı, bir beğenmiş ki hemen terzi başını çağırtmış. Kumaşı önüne atmış. Bana demiş bundan en geç cuma gününe kadar bir kaftan yapacaksın. 12 düğmesi olacak. 12 düğmenin hepsi de altından olacak. Ama efendim bugün salı demeye kalkmış. Terzibaşı ağzını kapa. Aması yok. Ama demeye devam edersen kellen gider. Zavallı terzi kumaşı almış evine gitmiş. Durumu karısına anlatmış. Demiş karıcığım, ben bu işin altından nasıl kalkacağım? Kaftanı diksek bile bu altın düğmeleri ben dökmeliymişim. Yani satın almayacağız. Karısı benim gibi enseyi karartmayanlardanmış. Üzme kendini kocacığım demiş. Bakarız beraber çalışırız, çözeriz sorunu demiş. Ama demiş gel istersen önce altın düğmelerden başlayalım. Ve canlarım öyle yapmışlar. Altın düğmeleri elde edebilmek için tabii önce onları çivi şekline getiriyorsunuz. Sonra kıvırıyorsunuz. Düğmenin o baş kısmına birleştiriyorsunuz. Düğme alıyor. Değil mi canlarım? Evet. Başlamışlar altınları dökmeye, kolay iş değil. Dökmüşler ama kaftan daha henüz hazır değil. Cuma sabahı kapı çalmış. Terzi tabii ki hayatının sonu geldi diye korkudan tir tir titriyormuş. Karısı yine ona demiş ki, kocacığım hele dur bir bekle. Niye bu kadar korkuyorsun? Niye bu kadar endişelisin demiş. Gitmişler kapıyı beraber açmışlar. Evet, padişahın askerleri kapıda bekliyorlar. Adamcağız tam onlara bir bahane söyleyecekken askerlerden biri, eğer demiş hazırsa sendeki altın çivilerden 12 tanesini ver, padişahımızın tabutunda çivi olarak kullanacağız.
Değil mi canlarım benim? Takmayın kafanıza. Bakın son günlerde metafetamin olayı çok kullanılıyor ya da metamfetamin. Bilmem bilir misiniz, hatırlar mısınız? Ben bunu çok uzun zamandır söylüyorum. Evet, metamfetamin tabii ki ticari olarak satıldığında uyuşturucu olarak kullanılmıyor. Metamfetamin aksine güçlendirici. Ölüyü diriltecek kadar güçlü bir hormon bu. Uyuşturucu ilaç değil ya da uyuşturucu değil. Pek çok uyuşturucu türü var biliyorsunuz. Onlar gibi değil bu. Bu aksine bir insana, ölmek üzere olan bir insana belki de basıldığında o insanı diri hale getiriyor. Yalnız bir, bağımlılık yapıyor. İkincisi, vücudun bütün hücrelerini yavaş yavaş öldürüyor. Sonra öyle bir noktaya geliyor ki insan hareket edemez hale geliyor. Böyle durmuşsa böyle kalıyor. Hatırladınız mı? Ya, Robin Williams, Robert De Niro filmi. Uyanış mı, uyanamayanlar mı? Öyle bir şey. Uyanamayanlar galiba. Ya da uyanış. Hatırlamadım. Awakening galiba değil mi? Uyanış. Ben bu filmi anlattıktan sonra AKP Genel Başkanı'na, ülkenin Cumhurbaşkanı'na eğer o filmde anlatılan hormon vuruluyorsa ki öyle görünüyor, bu hormonu Cumhurbaşkanımız üzerinde deneyenler, kullananlar, evet Cumhurbaşkanımız. Ya sakın ha burada kalkıp da beni eleştirmeyin. Çünkü kimileriniz ben Sayın Cumhurbaşkanımız dediğimde hemen altı eleştiriyor. Ne falan diyorlar. Ya yapmayın kardeşim, çocuklar ne olur bunu yapmayın. Ben öbür türlü bahsedersem zaten Erdoğan diye bahsederim. Kafanı takmayın. Hatta Bay Recep derim. Ama şu anda ben ülkemizin Cumhurbaşkanı'ndan söz ediyorum. Sevsek de sevmesek de o bizim Cumhurbaşkanımız. Ve bizim Cumhurbaşkanımıza metamfetamin verildiğini tahmin ediyorum dedim. Yine söylüyorum. Eğer bu ülkenin doktorları, eğer bu ülkenin devletinin Cumhurbaşkanının sağlığından sorumlu doktorları, eğer bu ülkenin Genelkurmay Başkanı, çok önemlidir bu. Ülkelerin genelkurmay başkanları cumhurbaşkanlarının başkomutanları da olduğu için sağlıklarından son derecede sorumludurlar. Recep Tayyip Erdoğan başbakanken arabasının içinde camları kilitli kaldığında, camlar takozla kırıldığında, hatırlar mısınız bilmiyorum. Sadece bir tek kişiye görüş izni verdiler. Yani başbakanın yanına gitme izni. Kime? Dönemin Genelkurmay Başkanı Yaşar Büyükanıt'a.
Ne demek istediğimi anlayan anladı. Günümüzde de Cumhurbaşkanı yani Recep Tayyip Erdoğan aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti Türk Silahlı Kuvvetleri'nin başkomutanıdır. Sağlığından Genelkurmay Başkanı Yaşar Bey de sorumludur. Eğer bir gün bu benim tahmin ettiğim ya da sezdiğim gibi Cumhurbaşkanına metamfetamin hormonu yükleniyor ise bu hormonu yükleyen doktorlar yargılanacaklar ve ağır ceza hapsine mahkum olacaklardır. Neden? Bir ülkenin Cumhurbaşkanını güçlendirme bahanesiyle yavaş yavaş ölümüne sebebiyet vermekten. Ben söylüyorum. Hep beraber göreceğiz bunları yakında. Bakın tekrarlıyorum. Bunları hep beraber yakında göreceğiz. Erdoğan'a 4 gün metamfetamin vermesinler. Erdoğan sokağa çıkamaz, adım atamaz. Ama ne olur biliyor musunuz? 1 ay, 2 ay, 3 ay, 4 ay, 5 ay vermezlerse Erdoğan belki de büyük ihtimalle sağlığına kavuşur. Belki uzun seneler daha yaşar. Torunlarıyla belki iyi, belki kötü günler görür. Bu ülkede ne kadar kızarsanız kızın, Cumhurbaşkanının güçlü olabilmesini sağlamak, ayakta kalmasını sağlamak, onunla beraber iktidar nimetlerinden faydalanmak için ona metamfetamin yükleyenler varsa bu devlet onlardan bunun hesabını sorar. Sormalı. Ben Recep Tayyip Erdoğan'ı sevmiyorum. Sen Recep Tayyip Erdoğan'ı sevme. Ülkenin Cumhurbaşkanını güçlü tutma bahanesiyle yavaş yavaş ölüme sürüklemeye kimsenin hakkı yoktur. Kimsenin haddi de değildir canlarım. Benden söylemesi. Canlarım, yine bir din kavgası, bir dincilik hevesi. Adamın biri otobüsle seyahat ediyor. Şoföre gidiyor, diyor ki şurada bir yerde dur da namaz kılacağım. Şoför haklı olarak durmuyor. Neden? Haklı olarak diyorum. Ya orası umumi bir otobüs. O yolcular o otobüse bindiklerinde nereye ne zaman gideceklerini biliyorlar. Diyebilirsin ki efendim o da 5 dakika daha hızlı gitsin. Hız kontrolleri var. Yapamazsınız. Kolay değil. Kaldı ki ya birisi cennete gidecek diye ben otobüs içinde beklemek zorunda değilim. Ya da bir kişi cennete gidecek diye kaldı ki bir tek namazını kılmamakla cehenneme gideceksin. Bırakın gitsin zaten. Günahkarın teki o. 39 kişiyi bekletemezsiniz. Böyle bir şey olmaz. İşte bu yapılan kafa, bu zihniyet Türkiye'mizi geri götürdü. Evet, AKP döneminden önce Türkiye'de bugünkü kadar çok cami yoktu. Doğru. Ama AKP'den önce bu ülkede bugünkünden çok daha fazla Müslüman vardı.
AKP'den önce camilerdeki cemaat sayısı bugünkünden çok daha fazlaydı. 35 bin kişinin aynı anda namaz kılacağına göre yapılmış olan ve bununla övünülen camide 35 kişilik cemaat bulamıyorsunuz. Neden? İnsanlar dinden soğudular. İnsanları dinden, imandan, kitaptan soğuttular. Çünkü bütün kutsal kitaplar, sadece Kur'an değil, Tevrat'ta, İncil'de ve diğer bütün dinlerde de emir nedir emir? Kullara ya da inananlara çalma. Yetim hakkı yeme. Yalan söyleme. Değil mi? Böyle değil mi? Bunlar değil mi? Bunlar güzel emirler. Bir taraftan çalma, çırpma, sakın sefahat yapma diyeceksin. Öbür taraftan itibardan tasarruf olmaz diyecek. Fakir fukaranın vergilerinden 12 tane, 13 tane uçağı hazır bekleteceksin. Saraylarda yaşayacaksın ki Osmanlılar bile böyle saraylarda yaşamadılar. Osmanlı sarayları bile bu kadar ihtişamlı değildi. Ki Osmanlı, Osmanlı'nın kendi sarayıydı. Halkın sarayı değildi. Evet, adam diyordu ki burası benim memalikim diyordu. Benim mülküm diyordu yani. Ama bu mülk kimsenin mülkü değil. Bu mülk bizim mülkümüz. O vergileri biz ödüyoruz. Bu devlet bizim devletimiz. O saray da bizim paramızla yapılıyor. O uçaklar da bizim paramızla alınıyor. Ya canlarım, işte bunları nasıl anlatacağız insanlara bilmiyorum bakalım. TL mevduatta faiz yarışı. Kamu bankaları TL mevduata %26 faiz vermeye başladı. Özel bankalarda %27-28'ler civarında. Kamu bankaları bile %26 faizle para topluyor ya. <laughs> Gösterge faizi %10. Ya bunlar kara mizah gibi şeyler ya. İnsanları keriz yerine koyuyorlar. Ay bildiğiniz keriz yerine koyuyorlar. Diyeceksiniz ki ya dede onların zaten kaç tanesinin parası var ki mevduata götürüp para yatıracaklar. İyi de onların kaç parası var da mevduat yapacaklar diye soranlara da ben şunu sorarım. O zavallıların kaçta kaçı, kaç tanesi, kaç milyonu bu boğaz köprülerinden, bu alt üst geçitlerden, otobanlardan hayatlarında bir kere geçecekler ki durduk yerde o köprülerin paralarını ödüyorlar. He? <laughs> Ya böyle bir şey olmaz. Olmaz canlarım. Olmaz arkadaşlar. Neyse ya. Merkez Bankası Başkanı'nı ikna eden bir ülkenin cumhurbaşkanı yanlarına o ülkenin Hazine Bakanı'nı da alarak diyorlar ki ya şu Merkez Bankası'nı soyalım. Bizim sonumuz bombok. Oradan alabildiğimiz kadar para alalım. Nakit tabii, para. Oradan basıp gidelim. Ve hemen ülkelerden birinde, yurt dışındaki ülkelerden birinde harika bir villa kiralıyorlar. Uçak zaten hazır emirlerinde. Ve Merkez Bankası'nı soyuyorlar.
Onlar için Merkez Bankası'na girmek çok kolaymış o ülkede. Girmişler, bankayı soymuşlar. Hemen o özel uçağa, kendilerini bekleyen uçağa binip kiraladıkları villaya yerleşmişler. Merkez Bankası Başkanı, efendim demiş devlet başkanına, paraları sayalım mı? Hazine Bakanı gülmüş. Ya niye sayacağız paraları? Yarın nasıl olsa muhalefet, ana muhalefet partisi başkanı bir rakam söyler, gazetelerde yazar, öğreniriz demiş. Devlet başkanı ikisine de itiraz etmiş. Olmaz kardeşim demiş Merkez Bankası'na dönerek. Sen say yine de demiş. Ana muhalefet partisi başkanının vereceği rakamı bizim gazeteler hiç çalmamışız gibi yazar, bize yakışmaz. Muhalif gazeteler ise bizim çaldığımız paranın 10 mislini söylerler. Say kardeşim de ne kadar çaldığımızı bilelim demiş. <laughs> Fıkra bunlar ha. Ha vallahi fıkra. Hiç bunda yorum yok. Ona izafe ettim, bunu anlattım, bunu ima ettim. Asla. Ya gülelim istedim ya. Bu ciddi haberlerin arasında birkaç tane de fıkra serpiştirdim bu gece. Biraz değişiklik olsun istedim canlarım benim. Hepinizi çok seviyorum. Lütfen enseyi karartmayın. Her şey çok güzel olacak. Karanlık odanın içindeki o küçücük ışık size umut olsun ve lütfen tahammüllü olun aynı zamanda. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın canlarım, hoşça kalın güzellerim.